Hastaneden çıkış yaparken e, hastanenin bir kat merdiveninden inerken düşmeye başladım. Yerlerin ıslak olması sebebiyle. E, ve ayaklarım, ayağım iki yerden birden kırıldı. Sedye ile beni karşı ana binaya götürdüler hastanenin içerisinde. Röntgene, e, röntgene alçıya almaya başladılar ayaklarımı. İki tane kırığım olduğunu söylediler ve acilen yarın ameliyata almak istediklerini söylediler. Ayağıma iki tane platin takılacağını söylediler. Bu arada o sırada eşim de gelmiş bulundu hastaneye. Biz bir düşünmek istediğimizi söyledik. Sonra hastaneyle görüştük. Bize dediler ki ameliyat için yüz bin lira, yüz bin lira e, ameliyat masrafı artı yatak parası. Biz de hastanenizde olan bir şey için bizden neden bu kadar yüksek bir miktar para istediklerini söyledik. Sonrasında <coughs> bize bunun indirimli bir rakam olduğunu söylediler. Sonrasında biz bunu düşüneceğimizi söyledik ve fakülteye gitmek istediğimizi söyledik. Ondan sonra e, fakülte için eşim ambulansla gitmemiz gerektiğini söyledi ve hastaneden ambulans temin edilmesini istedi ve ambulans olmadığını söylediler. Biz parayla bile ambulansı getirtmek istediğimizi söylediğimiz halde bize bunun olmayacağını söylediler. Sonrasında da eşim çıkış işlemleri çıkış işlemlerini halletmek için Vezne'ye gitmesi gerektiğini söylediler ve acilde yapılan müdahale için üç bin iki yüz lira para istediler. Sedye dahi vermedikleri için eşim beni o ayağımla birlikte arabaya otuz kırk metre kadar arabaya, beni kucağına alıp otuz kırk metre kadar arabaya taşımak zorunda kaldı. Ve o sırada ayağım yerinden çıktı. Kırık ayağım arabaya konulurken ve hiçbir hastane personeli bize yardım etmedi acilden çıkarken, ne bir sedye ne bir ambulans. Pazartesi günü e, ameliyata alındım sabahın yedisinde ve ameliyatım beş saat sürdü. Bizim tahminimizden e, röntgenlerde görünenlerden daha fazla bir işlem olduğunu söylediler. Ve doktorlar, doktorlar öncelikle ayak bileğimin iki yerden kırıldığını ve yolda taşınırken, kucakta taşınırken ayağımın yerinden iki kez çıkması dolayısıyla ayak bağlarımın koptuğunu, oraya vida taktıklarını ve ayrı da, ayrıca sağ ayak bileğimin dış tarafından bilekten yukarıya doğru kırılmaya başladığını ve kırığımın otuz kırk santim daha yukarıya çıktığını söylediler ve bunların hepsi bize ambulans temin etmedikleri ve orada önlem almadıkları için oldu. Bütün haklarımı aray- arayacağım hukuk önünde. Liv, Liv Hastanesi pişmanlıktır.